Sevgili dostum merhaba. Bayramlar geçiyor ama kitaplarla birlikte yaşayanların bayramları geçmiyor. Ben size mutlaka okumanız gereken, hem kolayca okunabileceğini, yani yaklaşık olarak kolayca okunabileceğini düşündüğüm, hem de mutlaka okunması gerektiğini, insanın ufkunu açan, kitapların arasında aydınlatan bir süreci de içinde taşıyacağına inandığım beş Rus klasiğini size bugün anlatmak istiyorum. Çok kısaca başlıklarıyla vereceğim. Rus edebiyatı, Çarlık Rus edebiyatı gerçekten dünyayı kasıp kavurmuş, olmasaydı eksikliğini hissedeceğimiz müthiş bir edebiyat ve onun bütün yazarları güzel. Bu beşi seçerken ya ellerim titriye titriye seçtim diyebilirim. Çünkü beşin arkasında beş yüzler beni bekliyor, bana bakıyor ve senin rüyana gireriz haberin olsun der gibi davranıyorlardı ama olsun dedim. Her şeye rağmen biz bir topluluk olarak bir yerden başlamak ve yürümek zorundayız. Öyleyse beş kitabı bugün size anlatabilirim diye kendi kendimi ikna ettikten sonra işte ilk kitap. Büyük Adam Gogol, Ölü Canlarını seçtim. Sevimli kurnaz bir kahramanımız var, Cicikov. Tabii biz onun üzerinden onunla ilgileniyormuş gibi görünüp on dokuzuncu yüzyıl Rus toplumunun şöyle bir röntgenini çekiyoruz ve çok eğlenceli çekiyoruz. Gerçekten de Ölü Canlar inanılmaz bir kurguya sahip. Kölelik gibi serf sınıfı var. Yani orada büyük toprak sahipleri var. Büyük toprak sahiplerinin işçileri var. Asgari ücretle bile çalışmayan işçiler. Hayatları tamamen sahiplerine ait işçiler. Yani köle gibi ama aması yok. Yani köleden daha zor, daha kötü bir durum var mı diye sorulunca kapitalist ekonomi içerisindeki işçi sınıfı aklıma gelmiyor değil ama işte bu kölelerin durumu şu. Alınıyorlar, satılıyorlar, horlanıyorlar vesaire. Fakat ölü canlar farklı bir şey. Her nüfus sayımında bu serf sınıfı, yani bu işçi sınıfı sayılıyor, efendilerin üzerine yazılıyor. Şey, mal gibi, servet gibi ve sayım arasında, yani iki nüfus sayımı arasında tabii ki insan oldukları için ölüyorlar. Ölünce de yeni bir nüfusa kadar, yeni bir nüfus sayımına kadar bunlar ölü canlar olarak anılıyorlar. Üzerlerinden devlet efendilerinden vergi alıyor filan. Bir de şöyle bir durum var. Bazıları da daha zengin görünmek için o ölü canları satın alıyorlar.
Çok ilginç, çok ilginç bir kurgu. Daha fazla bahsetmek istemiyorum. Zaten kitabın hiçbir şekilde heyecanını kaçırmış değilim. Tavsiye ederim. Anton Çehov, Vişne Bahçesi bence Çehov'un en güzel kitaplarından bir tanesidir. Aslında Çehov külliyatının hepsi güzeldir. Öyküleri güzeldir, oyunları güzeldir. Vişne Bahçesi bir oyun. Kahramanımız kızıyla birlikte yıllar sonra memleketine döner. Yani topraklarına, çünkü o da aslında tabii ki bir zengin toprak ağası. Fakat durum değişmiştir. O kadar savurgan, o kadar israf içerisinde harcamışlar, har vurup harman savurmuşlar ki artık ellerinde bir şey kalmamış. Yavaş yavaş da kalanları uçuruyorlar. Bir kere alışmışlar ya, dizginleri de çekemiyorlar ve nihayet ellerinde bir vişne bahçesi kalıyor. Oradan yürüyoruz. Ben oyun olarak okudum. Çok güzel. Bilmiyorum öyküleştirdiler mi? Çok haberim yok ama ben Çehov taraftarıyım. Onun yazdığı gibi biraz karamsar yapısı olan kitaplardan biridir. Ama Vişne Bahçesi edebiyatın içerisinde yüzmek isteyen, solungaçları olan okurlar için nefes almak gibi bir şeydir. Unutmadan söyleyeyim, Vişne Bahçesi bin dokuz yüz dörtte Moskova Sanat Tiyatrosu'nda ilk gösterimini yaptı ve o günden beri de hala çok seviliyor. Yer altından notlar, Dostoyevski büyük adam yani hiç şüphesiz. Rus edebiyatının, Türk edebiyatının, dünya edebiyatının, Latin edebiyatının, bütün edebiyatların hepsinin içerisinde emeği var, yeri var. Çünkü o edebiyatların içerisinde yaşamış, yazmış insanlar onun satırlarından etkilenmişler. Elbette ki onun kitaplarının yayınlandığından sonra bu işi yapanlar için söylüyorum. O da başkalarından etkilenmiş. Bu böyle bir şey. Yer altından notlar ise Dostoyevski'nin en farklı kitaplarından bir tanesi. Benim elimde de, yani şimdi tabii Hasan Ali Yücel klasikleri bir sürü yerden bulabilirsiniz ama artık olmayan bir Milli Eğitim Bakanlığı yayınları vardı. Çok kaliteli, çok iyiydi. Onun iki bin bir yılında beş bin adet basılmış nüshası elimde. Çok seviyorum o yüzden bu nüshayı. Gerçekten hani kitap aynı ama onun içerisinde yaşanmışlık. Benimle ilgili de bir yaşanmışlık var. Her neyse, yer altından notlar bir adam var. Artık yavaş yavaş aklını yitirmek üzere gibi davranan, hayatın içerisinde kendisine karşı yapılanların hesabını sormak isteyen, öç alma duygusuyla yaşamını bir şekilde ortadan kaldırmış gibi görünen birisi. Geçmişe gidiyoruz, ileriye gidiyoruz, hayallerini görüyoruz, planlarını görüyoruz, entrikalarını görüyoruz. Çok güzel yani. Şimdi bu Heyecanlı bir polisiye kıvamında diyeceğim ama değil, çok nitelikli, çok keyifli. Yer altından notlar mutlaka okunması gereken kitaplarından biri Dostoyevski'nin. Suç ve Cezaları Karamazov Kardeşleri biraz kalın, korkutucu, herkes tarafından böyle çok anlatıldığı için Dostoyevski'ye giriş kapısı gibi görünmüyorsa buradan bakabilirsiniz. Maxim Gorki şüphesiz toplumcu gerçekçilik meselesinin ya da edebi akımının en büyük adamlarından bir tanesi ve onun anası hem böyle çok dokunaklı, çok ince. Oğlunu hapse atıyorlar, tutukluyorlar. Sosyalizm propagandası yaparken yakalandığı için. Anne bunu çok içerliyor. Anne değil, yanlış oldu. Ana bunu çok içerliyor. Anne çok böyle naif, evet, Türkçe'de doğru kullanım anne. Ama Anadolu'da doğru kullanım ana. Anadolu'nun anası gibi. Çünkü ana farklı. Anne, ben, ben bilmiyorum ama böyle birazcık daha kendisiyle de ilgilenen taraftaki, o da tabii ki çocuklarını çok seven filan ama kendisine de ara ara zaman ayırmaya çalışan kişileri, yani çocukları olan kadınların ismi ya da onları belirleyen şey anne. Fakat ana kendisi çocukları olduktan sonra ortadan kalkan, varlığı çocukların üzerine böyle eriyip su gibi sıvaşan, akan, kendisinden hiçbir şey kalmayan. Aç kalsa da çocuklarının önce yemesini, beslenmesini düşünen, zorluk içinde olsa da çocukları için yaşayan, özellikle çilekeş, birazcık da zor bir hayatı olan kadınların genel ismi bence ana. İşte öyle bir anayla karşılaşacaksınız. Fakat ana hayata vakıf olmuş. Önce çocuğuna acımış ama sonra ülkesine evet bu iş olabilir diye inanmış ve sosyalizm üzerine tez yazan ya da sosyalizm meselesini dünyada bir fikir olarak yaygınlaştırmaya çalışan biri gibi ama onların da anası gibi. Hani zorluklar, sıkıntılar, çileler, tehlikeli işlerin peşinden koşan bir anayla karşılaşacaksınız. Gorki zaten dünya edebiyatının çok önemli adamlarından biri ama bu anayı tanımalısınız. Gerçekten çok seveceğinizi düşünüyorum. Pushkin'den bir kitap seçmek istedim. Epey zamandan beri Pushkin benim listelerimde biraz seyreldi. Yüzbaşının Kızı'nı seçtim. Hem kolay olsun hem güzel olsun. Önce bir romantizm ama arkasından toplumsal gerçekçilik. O dönem Rusyası'nın içini dışına çıkaran bir anlatım şekliyle, ama bunu yüzbaşının kızının o romantik naif hal ve hareketleri, hayatın içerisindeki durumları üzerinden bize anlatan çok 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 tatlı bir kitaptır. Yüzbaşının Kızı'nı okumalısınız. Okuyunca ne mi göreceksiniz? Tabii okuyunca bir kere Puşkin'in naif kalemiyle tanışacaksınız. Ondan sonra kendinizi durduramayacaksınız. Hayır, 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 bir yere gidemem. Yaz geliyor, denize gideceğiz. Ya da pikniğe gideceğiz ya da arkadaşlar toplanacağız. Yok. Puşkin yoksa gelemeyeceğim, kusura bakmayın. Dedirtecek bir ambiyansa sizi sokacak. Ama yüzbaşının kızına özel ne olacak diye düşünürseniz, iyi ya da kötünün nasıl, neden var olduğunu çok iyi bir şekilde, altı çizili bir şekilde anlayacaksınız. Rus edebiyatı bitmez. Türk edebiyatı da öyledir. Yani Türk edebiyatı da bitmez. Japon edebiyatı benim bugünlerde çok sevdiğim edebiyat türlerinden bir tanesi. Amerikan edebiyatının da hani o kapitalizmi buram buram böyle bize sevdirmeye çalışanların dışında çok böyle sıkı kalemleri var. Onlar da güzel. Ama bu videoda sevgili kitap dostları beş tane Rus edebiyatı kitabını paylaştım size. Hangilerini okudunuz? Hangilerini okumayı düşünüyorsunuz? Sizin Rus edebiyatındaki zirveleriniz hangileri? Lütfen yoruma yazın, hareketlenelim. Daha çok insana ulaşmak için eğer abone değilseniz size abone olmaya davet ediyorum. Ve diyorum ki lütfen kitapları hep birlikte sevelim. Bir de son bir cümle, belki de hani bu videolar silinmiyor, ileride izleniyor ya. Burada göreceğiniz, yani bu mekanda, bu arka planda göreceğiniz sanıyorum son video. Taşınıyorum yeni bir eve. Orada bir daha özel bir kütüphane şekli oluşturmak için planlar yapıyorum. Daha güzel olacak. Ama buranın da nostaljik bir havası vardı. O zaman şöyle diyerek bitirelim. Elveda Çengelköy'deki güzel kütüphanem. Seninle birlikte güzel başka bir İstanbul semtine doğru gidiyoruz. Kendinize iyi bakın ve kitaplardan sakın uzaklaşmayın.